Ay niye aramıyor hala ya? Şimdiye kadar çoktan haber vermesi gerekiyordu.
Kızım, sen iyice kafayı yedin ha. Çocukla beraberken nasıl arasın seni?
Ay canım bir mesaj atsın o zaman. Ay yok Pelin, ben dayanamıyorum, arayacağım.
Cansu, saçmalama. Çocuk o kim derse ne olacak?
Ay ne bileyim, uydursun bir şey.
Ya uyduramazsa, ya yüzüne gözüne bulaştırırsa, işte asıl o zaman mahvolursun.
Ay o da doğru ya. Of, bir an önce geçse şu gün. Kazasız belasız bir kurtulsak şu işten.
Bundan daha güzel bir manzara düşünemezsin herhalde.
Buraya gelmek cidden iyi fikirmiş.
Manzara zevkim sürücülüğümden iyidir.
Kabul ediyorsun yani motoru kötü kullandığını.
Hayır ama senin sızlanmaların bitmiyor. Ne yapayım? Mecbur alttan alıyorum.
Ama bir sorun var. Benim karnım aç.
Ha.
Burada simit yemeyelim, yemek yiyecek bir yerler bulalım.
Sen şu çaycıdan iki çay kapsana.
Galiba. Buyurun. Bir çay rica edeyim. Tabii.
Buyurun, ekspres servis.
Ne yani, çantanda sandviç mi taşıyorsun?
Bunları biz kendimiz yapıyoruz aslında. İşten çıkarken atmıştım çantama birkaç tane.
Çalışıyor musun? Esin teyze çalıştığından hiç bahsetmedi.
Çalışıyorum evet. Ama kimsenin haberi yok çalıştığımdan. Okul harçlıklarımı çıkarmak için. Sakın kimseye söyleme, tamam mı?
Ne güzel.
Neden öyle bakıyorsun?
Hiç.
Hadi hadi çayın soğuyacak.
Arzu, sen bana güvenmiyor musun?
Hayır hayatım, bak sen beni yanlış anladın.
Yo yo. Ben anlayacağımı anladım. Arzucuğum, eğer seni huzursuz ettiysem bir daha görüşmeyelim daha iyi.
Hayatım, bak sen beni yanlış anladın. Sen benim en yakın dostumsun. Ben sadece...
Arzu, ben sana bir söz verdim. Sırrını ömrümün sonuna kadar saklayacağım dedim. Yetmez mi?
Kusura bakma Esin. Ben biraz fazla paniğe kapıldım galiba. Sağ ol.
Aşık olmak mı? Yoksa aşk olmak mı? Hangi dünya telaşı önler ki aşkı, ince sevdayı? Boş ver hangisi gelmiş geçmişi anda olmak en iyisi. Dinle beni, yine tak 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 çalıyor ha. Kalbimi bak bak sarıyor ha. Yine tak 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 çalıyor ha. Kalbimi bak bak sarıyor aşk. Na ya, na na ya, na ya, na na ya, na ya, na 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 ya. Hayal kurmak mı? Yoksa kırmak mı? Hangi dünya telaşı önler ki aşkı, ince sevdayı? Boş ver hangisi gelmiş geçmişi anda olmak en iyisi. Dinle beni, yine tak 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 çalıyor ha. Kalbimi bak bak sarıyor ha. Yine tak tak Çalıyor kalbimi pak pak sarıyor aşk. Na ya, na na ya, na ya, na na ya, na ya, na na ya, na ya, na na ya.